Merhaba sevgili arkadaşlar. Küresel Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün mutfakta harika bir tarif yapacağız. Ben çok heyecanlıyım, çünkü bu tarif gerçekten nefis. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz. 2 parça tavuk göğsü, çıtır pane harcı, yarım su bardağı süt, 1 adet yumurta, tuz, kızartmak için sıvı yağ. Malzemelerimiz hazır ise haydi şimdi başlayalım. Tavuk göğsünü ince bir şekilde dilimleyelim. Yumurta, süt ve tuzu çırparak dilimlenen tavuk göğsünü bu sosa dökelim. Yaklaşık 1 saat kadar buzdolabında bekletelim. Vaktiniz yoksa bekletmeyebilirsiniz ancak bekletirseniz çok daha güzel oluyor. Pane harcına buladığınız tavukları bol kızgın yağda kızartalım. Pişen tavukları fazla yağını çekmesi için havlu kağıt üzerine alabilirsiniz. Afiyet olsun. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.